Merhabalar, iltica başvurusunu hangi aşamada çekebilirim? Ya da çekmek istersem başıma bir şey gelir mi? Yasak konur mu? İlticamı çekersem ülkem benim iltica ettiğimi görür mü? Ülkeme geri dönersem başıma bir şey gelir mi? Bana bir şey olur mu? Bir kişi iltica edebilir. İlticanın her aşamasında ilticasını çekebilir. Bir ülke vizeyle geldi, gitti iltica etti. Ya da illegal geldi, kural dışı geldi, gitti iltica etti. Fark etmez. İster legal, ister illegal gelin. Geldiniz, bir iltica kampına gittiniz, yaşanan zorlukları gördünüz ya da Türkiye'de ailenizin başına bir şey geldi. İltica size göre olmadığına kanaat getirdiniz. Çekmek istiyorsunuz. Hemen çekebilirsiniz. Hiç sorun yok. Legalleşiyorsunuz, başvurunuzu yapıyorsunuz. Sonra memura diyorsunuz ki ben ilticamı çekmek istiyorum. Yol mülakatı oldunuz. Sonra vazgeçtiniz. Çekmek istiyorsunuz. İlticanızı geri çekebilirsiniz. Ya da oturum mülakatı oldunuz. İlticanızı geri çekmek istiyorsunuz. İptal etmek istiyorsunuz. İlticanızı çekebilirsiniz. İlticadan ret aldınız. Mahkeme süreci devam ediyor. İlticanızı geri çekebilirsiniz. İlticadan kabul aldınız. Oturum aldınız. İlticanızı geri çekmek istiyorsunuz. İlticanızı geri çekebilirsiniz. Her aşamada ilticanızı çekebilirsiniz. İster kabul alın, ister ret alın, ister ilk defa, ikinci defa, her aşamasında ilticanızı çekme hakkınız bulunmaktadır. İlticanızı geri çektikten sonra size ülkeyi terk kağıdı vereceklerdir. Bu terk kağıdını yabancılar polisine götürüp ya da yabancılar dairesine ya da kim ülkelerde mülteciler dairesine götürüyorsunuz, ilgili daireye. İlticayı çekmek istediğinizi kamptaysanız sosyale söyleyebilirsiniz, polise söyleyebilirsiniz, mülteci dairesine söyleyebilirsiniz. Hiç problem değil. Söylediğiniz takdirde size bir çıkış kağıdı düzenlenecektir. Çıkış kağıdı düzenlendikten sonra bir hafta içerisinde, 10 gün içerisinde, bir ay içerisinde ülkeyi terk etmeniz gerekiyor diye size yazı vereceklerdir. Burada ya pasaportunuzu hemen orada size vereceklerdir. Eğer geçerli pasaportunuz varsa ve bunları başvuruda teslim etmişseniz onu vereceklerdir. Size geri vereceklerdir. Ya da pasaportunuz yoksa konsolosluğundan ülkenize gitmek için seyahat belgesi almanız gerekiyor diyecek. Konsolosluğa gidip seyahat belgesi alacaksınız. Bu seyahat belgesini getirdikten sonra biletinizi alıyorsunuz. Biletinizi götürüp size çıkış kağıdını veriyorlar. Ülkeyi terk ediyorsunuz. Şimdi burada bazen yabancılar dairesinde pasaportunuzu veriyorlar. Yani teslim ediyorlar size. Bazen de diyor ki gittiğinden emin olayım diye havaalanına geliyor. Havaalanındaki polis size bu pasaportu teslim ediyor. Uçağa bindiriyor, refakat ediyor. Gittiğinizden emin olmak için.
Yabancılar Dairesi'nde de eğer geçerli pasaportunuz varsa verdiyseniz verebilirler. Havaalanında da size refakat edip eşlik edip verebilirler. Her ikisi de mümkün. İkisine de şahit oldum. Eğer geçerli bir Türk pasaportunuz yoksa o zaman bulunduğunuz ülkedeki Türk Büyükelçiliğine ya da konsolosluğuna ya da temsilciliğine giderek pasaportunuzu kaybettiğinizi ya da ulaşamadığınızı ya da kaçak geldiğinizi ya da iltica ettiğinizi söyleyebilirsiniz. Eğer Türkiye'de hakkınızda bir siyasi soruşturma, kovuşturma herhangi bir problem yoksa bunlarda bir problem yok. Şansınızı denediğinizi ama olmadığını, onun için Türkiye'ye geri dönmek istediğinizi söylediğinizde size bir pasaport ya da pasaport yerine geçen bir seyahat belgesi verecekler. İşte bu seyahat belgesiyle Türkiye'ye gidebilirsiniz. Eğer Türkiye'den legal olarak çıktıysanız herhangi bir problem ve cezası yok. Zaten geri dönüyorsunuz. Eğer illegal çıktıysanız Türkiye girişte 70 euro kadar çıkış ihlali yaptığınız için para cezası uygulanacak, hapis cezası uygulanmayacaktır. Eğer hakkınızda herhangi bir yakalama, tutuklama, adli idari ya da siyasi sebeplerden dolayı yakalama, tutuklama, soruşturma, kovuşturma gibi herhangi bir hukuki işlem yoksa bu da bir seçenek olarak karşımızda durmakta. Diğer bir olay, peki ya para verirler mi? Yani bizim masraflarımızı karşılarlar mı? Aynı memurdan tanıdığım bazı başvuruculara kimisine verdi, kimisine vermedi. Dolayısıyla yerel yönetimli ülkeler olduğu için Avrupa'nın çoğusu bu sebeple memur inisiyatifinde olan kanunlar bunlar. Memur isterse verir, isterse vermez. Ülkelere göre değişiklik arz etmek istese yaklaşık 2000 euro civarı geri dönüş parası verilmekte. Hatta ülkenize gidip iş kurarsanız 3000 euroya kadar da iş kurma parası da verildiğini duyuyoruz. Geri dönme parası vereni de var, vermeyeni de var. Bunu genelde iltica başvurusu yapıp yol mülakatından önce bilgilendirme toplantısı yapıyorlar. Bu bilgilendirme toplantısında ilticanızı çekmek ister misiniz diye size soruyorlar. İşte bu aşamada çekmek istediğinizi söylerseniz, anlaşırsanız 2000 euro civarı size nakdi yardım, geri dönüş parası verebilirler. Son olarak peki iltica ettiğiniz görülüyor mu? Ülkeler arası bilgi gizliliği ve kişisel bilgilerin gizliliği kanunu bulunduğundan dolayı ilticanız Türkiye'den görülmüyor. Ülkenizden kimse sizin iltica ettiğinizi görmeyecek. Eğer siz ya da çevrenizde hani tırnak içerisinde şom ağızlı birisi çıkıp boş boğazlıkta bulunup ya iltica ettiğinizi söylemezse sorun yok. Velev ki iltica ettiğinizi bilseler bile ya şansımı denedim, Avrupa'daki işte olanakları denedim, olmadı diyebilirsiniz. Eğer hakkınızda Türkiye'de bir adli idari herhangi bir davanız yoksa bunun bir macera olduğunu ifade ettiğiniz takdirde bir şey olmayacaktır. Yani ilticanızdan Türkiye'nin haberi yok, konsolosluğun haberi yok. Türkiye'de konsoloslukta siz söylemediğiniz sürece görmüyor.
Aynı apartmanda kaldığınız komşunun evindeki bilgiden haberiniz yok. Ülkeler arası bilgi paylaşımının nasıl olacağını düşünebiliyorsunuz. Bunlar uluslararası kurallara ve sözleşmelere bağlı. Kriminal, ülkeyi, huzurunu, kamusal düzeni bozacak derecede yoğunlukta birisi değilseniz devletin bu tarz araştırma, talep ve imkanları paylaşılmıyor dostlar. Yani bizler standart insanlarız. Dolayısıyla böyle bir paylaşım olacağını düşünmüyorum. Eğer çevrenizde muhbir yoksa ilticanızı çekmek isterseniz çekebilirsiniz. Ülkenize gitmek isterseniz gidebilirsiniz. Buna bir engel yok. Gönüllü çektiğinizden dolayı genelde yurt dışı Schengen ülkesine giriş yasağı konmuyor. Schengen ülkesine giriş yasağı konmadığından dolayı rahatlıkla gidip tekrar vize alıp gelmek isterseniz de gelebilirsiniz. Çok nadir de olsa 12 aydan 3 yıla kadar yasak da bazen istisnai durum olarak konabilmektedir. Umarım çalışmamız faydalı olmuştur. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız. İyi günler diliyorum efendim.